Akdeniz'e Kızıldeniz'den yeni geçiş yapan türlerdir. Gerçek yaşam ortamı Hint Okyanusu ile Kızıldeniz'dir bu türlerin. Küresel iklim değişikliği ile birlikte Akdeniz'in yavaş yavaş ısınması ve daha diğer adıyla tropikalleşmesi sonucu bu Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'ndaki türler Akdeniz'e bilindiği gibi geçiş yapmakta Süveyş Kanalı yoluyla ve bunların sayısı her geçen gün artış göstermektedir. Bu gördüğünüz balık parrot fish dediğimiz papağan balığı. Çok renkli ve güzel bir görünümü var. Fakat ekonomik değeri zayıf. Aslan balığı, şeytan aslan balığı bu da yeni geçiş yaptı. Bunun da kaydını yeni bildirdik. Bu da ekonomik değeri yok. Ayrıca çok zehirli bir balık. Özellikle dalgıçların, halkın, yüzücülerin bu balığa dikkat etmeleri gerekiyor. Dokunmamaları gerekiyor. Dokundukları takdirde yüzgeçlerin uçlarında bulunan zehirler kişiyi ani bir şekilde zehirlenme oluşturuyor ve iğnenin battığı yer yüksek bir şekilde acımakta ve özellikle kalp krizi veya kalp hastası olan insanlarda falan büyük sorunlar oluşturabilmektedir. Bu konuda dikkat edilmesi gerekiyor. Bu türün de ekonomik değeri yok maalesef. Denizlerimizde, Akdeniz'de yaygınlaşmakta bu tür. Biz kaydını İskenderun Körfezi'nden ilk kez bildirdik. Bu türün de İskenderun Körfezi'nden yine ilk kaydını bildirdik Türkiye denizleri için. Ve bu türler giderek Antalya'ya doğru, buradan Antalya'ya doğru yayılmakta. Daha ileriki zamanlarda tropikalleşmenin artmasıyla birlikte Ege Denizi daha diğer türlerde olduğu gibi onun için dikkat edilmesi gerekiyor. Akdeniz tropikalleşmeyle birlikte akvaryum görünümünü sağlamakta. Ekonomik değeri olmayan birçok balığın güzel görünümlü fakat ekonomik değeri olmayan birçok balık türü geçiş yapmakta. Tabii bunlar bu geçişle birlikte nedir? Diğer ekonomik değeri yüksek olan balıklarımızla aynı besini paylaşmakta. Onların besini tüketmekte. Ayrıyeten onları da tüketen balıklar var böyle Kızıldeniz'den gelip de kendi buradaki ekonomik değeri olan balıkları tüketen balıklar da var. Yüzyıllardır var olan kültürel balıklarımız yerine yeni gelen balıklarla bir yer değişimine Besin rekabetine girmekte. Genellikle tabii görüldüğü üzere bu balıklar daha baskın olmakta. Daha çünkü genellikle bu balıkların birçoğu karnivor özellikle balıklar. Aslan balığı ile ilgili Amerika'da da bulunmuyordu daha önce bu. Daha oraya da geçiş yapmış ve orada bu balığın ortamdan kaldırılması ile ilgili araştırmalar, çalışmalar başlatılmış. Güney Kıbrıs'ta Avrupa destekli bir projede balon balığını avlayan kişilere 1 euro verildi. Destek sağlandı. Bu şekilde balon balığının ortamdan kaldırılması. Çünkü ekonomik değeri yok. Balıkçılar avlamıyor. Avladıklarını tekrar ortama atıyorlar. Ve çoğu ortamda dominant hale geliyor, çoğalıyor. Bu da bir sorun oluşturuyor hem balıkçılar için, hem halk için. Evet, bu konuda çalışmaların yapılması gerekiyor bu türler üzerine. Mücadele edilmesi gerekiyor. Etkilerinin incelenmesi gerekiyor. Erken uyarı sistemlerinin geliştirilmesi gerekiyor. Özellikle yeni gelen ve zehirli olan türler için. Bu yönde çalışmalar yapılması gerekiyor. Biz ekibimiz olarak araştırmalar yapıyoruz. Balıkçı tekneleriyle denize çıkarak araştırmalar yapıyoruz. Dalarak su altında gözlemler yapıyoruz. Bunların yayılımıyla, dağılımıyla ve ekolojik ekosisteme olan olumsuz etkileriyle ilgili araştırmalar yapıyoruz. Bunlarla mücadele edilmesi gerektiğini söylediğimizde dalgıçlar aman hocam yapmayın diyor, bizim için güzel bir resim, video, görsel bir tarafı yüksek olduğu için dalış turizmine faydaları var tabii ama sadece o kadar yani. Şu ana kadar yapılan Türkiye denizleri için balık olarak 65 tür, 66 tür var. Bu giderek artıyor yani yıllara göre giderek sayısı artıyor. Şu an bizim bulduğumuz yeni bir tür daha var. Yani mevcut ekosistemimize yüksek zarar verebilecek kapasiteli bir balık. Şu an çalışmalar yapıyoruz. Çünkü Avrupa'da bunu yaptı. Suya bırakılmaması ile ilgili ve avlanıp ortadan kaldırılması ile ilgili teşvikler oluşturulabilir yani. Çünkü şu an ama bu belki bir 2 yıl sonra bu da mümkün olmayabilir. Çünkü daha yayılım aşamasında şu an.